Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili Halil ve Sıla'nın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.